Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Server Gazi Stadyumu'ndayız. E, hava soğuk, siz çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet. Evet abi.
Geride kalan haftada e, Çameli'nde Acıpayam Belediyespor'la karşılaştı. Karşılaşma bir bir sona erdi. Son dakikalarda kalecinizde gördüğünüz goller e, iki puan oradan öyle oldu.
Evet. Evet.
E, neler söylemek istersin?
Yani çok şanssız bir andı bizim için aslında. Hani ya zaten e, maçta genel olarak rakibimiz ilk yarıda pozisyonlar e, buldu, değerlendiremedi. Bizim için bir şanstı bu. E, onlar için şanssız alan oydu. E, ilk yarı çünkü iki üç tane net pozisyon buldular. Atsalardı belki sonuç daha farklı olurdu. Mağlubiyetle dönerdik. Ama bizim de kaçırdığımız çok fazla gol var. Ya daha fazladır belki de. Ee, üzgünüz çünkü kazanmamız gerekiyordu. Ee, dörtte dört yapma parolasıyla çıkmıştık son dört maça. Ee, olmadı. Yani bunun için biraz üzgünüz. Bir de uzak bir mesafeye gidip doksan artı dört vermişti o hakem. Ee, doksan artı üçte golü yedik son dakika. Şanssız bir andı kalecimiz için de. Yani olmadı. Yani bizim için yapacak bir şey yok artık, bir şey de diyemiyoruz. Ee, Evet evet futbolda bunlar var yani e, önemli olan aslında hani bir sıfır değil de iki üç sıfırla skoru kapatmak olmalı.
Futbolda var bunlar.
Çünkü bir sıfır her zaman bir şey olur, penaltı olur, her şey olabilir. O yüzden hani e, tedbir elden bırakmamak gerekiyor.
Riskli bir e, skor.
Evet, bir sıfır riskli bir skor. Onun için önümüzde e, şimdi de Liganlı ile maç var. Genç bir takım. Geçen hafta e, grubun lideriyle üç üç berabere kaldılar. Hatta üç birden üç üç olmuş. E, koşan takım, genç takım, mücadeleci takım. Biz de biz de onlarla mücadele edeceğiz. E, umarız ki galibiyetle sonuçlandırırız. Puanımızı yükseltiriz. E, İnşallah playofflar için önemli bir maç bizim için. Öyle diyeyim.
Bir de grupta e, en fazla beraberlik alan takımsınız.
Evet, bir, bir galibiyet, beş beraberliğimiz var. Bir de mağlubiyetimiz var.
En az gol yiyen takım.
E, grup, grupta galiba en az gol yiyen takım da biziz.
Gol yiyen.
En az gol atan takımlardan da biri biziz. Yani hem yemiyoruz hem atamıyoruz. Biraz e, acayip bir durum içerisindeyiz. Hani e, evet, çok ilginç bir durum.
İlginç bir durum.
Şey, biraz şey bizim için hani komik yani, biz bu kadar olacağını beklemiyorduk. beş beraberlik çünkü çok fazla bir sayı. Hep bir bir, iki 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 gollü beraberlikler oluyor tabii. Yani inşallah önümüzdeki maçlarda, diğer dönemde bu maçların tekrarında berabere kalmamak istiyoruz. Mağlubiyet de istemiyoruz. Tabii ki galibiyetle e, taçlandırıp playoff'lara kalmak istiyoruz. Playoff'lardan sonrası Allah kerim diyelim. Orası daha zor bir süreç. Çünkü diğer grupta da çok güçlü takımlar var. Özellikle hani Çal Belediyespor var, Bereketli Spor var. Bunlar da çok iyi takımlar. Gürpınar, Akkonak. Bunlar da iyi takımlar yani, köklü takımlar. Hani e, ona göre gardımızı alacağız. İnşallah orada da güzel sonuçlar bekliyoruz yani oraya gidersek.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.